Selam Mario Tiryakileri. En son kaleyi inşa ederken yüzde yirmi altıda kaldıydık ve bu işçiler artık daha çalışmıyordu. Neymiş efendim? Yok sigortasını yatırmıyormuşum, yok maaşlarını vermiyormuşum, yok arka planda kırbaçla dövüyormuşum. Bunlar tamamen yalan. Yok öyle bir şey. Dertleri tasaları neymiş diye öğrenmek için daha medenice bir şekilde konuşarak halletmeyi düşünüyorum bu sefer. Diyor ki Mario biraz ünlem bloğuna ihtiyacım var. Buradan Doğu salonuna gidebiliriz ama pişt, Mario bir soru öğrenmek ister misin? Teşekkürler ve bol şans mı? Küçük kayıp Toad. Bir tane Toad kurtar. Burada Toad olacağını pek zannetmiyorum. <laughs> Cidden böyle bekliyor musun sen? Ha seni şey yakalamama gerek yokmuş. Elimde tutmama gerek yokmuş. Sen ölebiliyor musun? <laughs> Seni defalarca kez öldürmek istiyorum. Çok tatlısın. Oo. Bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa. Küçük Toad'ını kaybettiği için çalışmak istemiyormuş. Keşke bunu kırbaçlamadan önce yapsaydım. Tamam, mavi Toad oraya geçti. Şimdik gene bir iş vereceğim mi? Mor Toad biraz ünlem bloğu yapacakmış. Görünüşe göre Mor Toad yanlış hava gemisine binmiş. Şahsen şefi suçluyorum. Bir şeyler ters gittiğinde bu genellik, genellikle yönetimin hatasıdır. Değil mi? Yanlış yapınca hemen yönetimi suçlayın. Ama bunu söylediğimi duymadın. Tamam. Doğu salonunun geri kalanı üzerine çalışmaya başlamaya hazırım. Siparişi vermeye hazır olduğunda şefle konuşun. Yardımına ihtiyacım var. WhatsApp. Taş taşıyacağız. Piramit işçisiyiz.
Köle değiliz kardeşim. Biz piramit işçisiyiz. Aynı şey değil.
Ağır işleri taşıdığımız için tabii ki doğal olarak hani bir kare bir kare.
Bu kadar zıplayabiliyor muymuşuz? Hı. Hocam siz de şu, şu şekilde... Yanlış oldu, bir dakika. Yani hepsi bir taş için miydi? Kırmızı tuhat yukarıda çıktı. Hocam siz niye kızgınsınız? Kötü haberlerim var Mario. Şef bulutuma bir şeyin ihtiyacı olduğu için söyleyip aldı. Şefin bunu, bunu duymasını istemiyorum. O yüzden kulağına fısıldamama izin ver. Lakito bulutuyla bitirmem lazım, tamam. Ve yirmi saniyede. <laughs> Ani oldu. Yani kısmen değdi. Paramın yarısı gitti ama değdi. Tamam mı artık sinirin geçti mi? Biri karşıdan karşıya ünlem bloğuyla geçer. Biri karşıdan karşıya bulutla geçer. Bana yeni bir bulut aldığı için teşekkürler Mario. Bu baya bir kabarık. Kabaklı diye çevirmiş. Şefin bulutumu aldığına hala inanamıyorum. Bir gün şef olduğumda küçük adam için işler farklı olacak. Ama bunu söylediğimi sakın şefe söyleme. Hocam yönetim adı altında bir çatırdama var. Hocam yönetim istifa sesleri çıkmaya başlıyor, haberiniz olsun. Ee, ilk önce seni halletmek istiyorum. İnşaat başladı. Tamam. Hocam zor olsun mümkünse ya. Daha çok getirisi oluyor. Heh. Tahterevalliyle de alışıldık dişi. Belki bir ihtiyacın olabilir. Kabuğu yanımda tutacağım. Tam ortada dur. Tam ortada dur.
Şu kabuğu da elimde uzun süre tutunca sanki bir daha çıkacakmış gibi hissediyorum da çok yakın durdum ya. O kabuğun bir işe yarayacağını biliyordum. Burada dur. Ah be. Bu sefer ortada dur, ortada dur, ortada dur, çok gitme. Tahterevalli uzunsa işlerim de bayağı o kadar zor olacak. Şimdiden çayın çok geldi, çok güzel. Şu andan itibaren o kadar da benim için umurumda değil. Şimdi de batı kanadını tekrardan inşaata verelim. Super Mario Maker ikideki en komik hikaye modu bölümü. Şimdi tam tersine bir rüzgar bekliyorum. Şu mantarımı alayım da ne olur ne olmaz. En ufak bir gumbaya bile küçülebiliyorum yani. O, o derece bir müthiş yetenekliyim. Tamam, bum bumla her halükarda kapışıyorum galiba. Ya da kapışmam, öyle gelir geç-, geçer. Evet, bum bumla kapışmam lazım para için ama geçmiş olsun, iş işten geçti artık. Gönder hocam. Ben lavlı bir seviye bekliyorum. Tahterevalli Kalesi. Yani kaleden kastım bu değildi ama olur. Şurada bir dördüncü boyuta geçtim. Bu buralarda gizli bir yerler var tabi.
Baya baya uğraştıracak bir kule tarzı seviye beni bekliyor. Her katmana da ayrı ayrı efekti vermiş ya. Tamam hocam, <laughs> bayağı uğraştırıyorsunuz, anladım. Buyurun. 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 Siz bir daha geliyorsunuz. O zaman <laughs> bunu niye yaptım? Şu tarafa doğru yollamam lazım o zaman sizi, bir dakika. Evet. Şöyle. Eh tamam. Hocam ben bu... Ha tamam. Yere çakma hamlesini burada kullanamam diyecektim. Ayakkabılı gumba varmış, şimdi gördüm. Şimdi sizden daha ağırım. Ayakkabıyla oluyor sadece, nasıl olsa. Sakın geçmeyeydin ya. ellilikmiş bir de ya. Ben şurada bir de ölmek istiyorum hocam. Ha ama bu olmadı. Bir daha ateşliyim, ben öyle koşayım. Güçlendirici vereceksin değil mi? Böyle vaziyetini... Merhaba. Şurayı açıp şurayı kaparsam eğer ne değişecek? Şu anda sen beni fırlatamazsın zaten. Ben şöyle bir riske atıyorum kendimi. İyi de yapmışım. Oy, bir rahatlama geldi.
Senlik bir işim var, yüzde yüz orası belli zaten. Eyvallah hocam. Buradan bayağı iyi, iyi bir ganimet aldığımı söyleyebilirim. Şu tarafa ha. Haydi bakalım. Bu kadarcık mıydı? River Fish in the Forest. Ormandaki balık nehri. İnşallah doğru çevirmişimdir. Basıyorum, basıyorum, algılamıyor. Hocam kol bozuk. Yoshi, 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 Yoshi hiç en istemediğim hareketleri yapıyorsun. Bekle. Burada var bir can kasarım ben. Kasamazmışım. Ha, sen büyük olduğun için yiyemiyorum. Doğu kanadı tamam. Biraz daha, biraz daha, biraz daha hadi. Ekran kaydırma mükemmel. Hocam birazcık aşağı indim. Beni niye öldü olarak sayıyorsunuz? Ben şurayı bir kontrol edeyim. İyi ki etmişim.
Oha, böyle bir şey beklemiyordum. Sakın yere çakma gibi bir hareket kullanma Mario. Özellikle de burada. Biraz daha mı geç alsaydım? Lakitu bekle. Lakitu az daha. Bir de beni benimle öldürmeye çalışıyor. Sen onu nereden çıkartıyorsun? Be insan. İnsan dedim ama alınmadın değil mi? Batı kanadı tamam. Şöyle bir şey deneyeceğim. Seni ben nasıl ilerleyen zamanlarda alacağım büyük ihtimalle. Lan korktum. Üç boyutlu dünyada alıştım var ya. Borularda karşılaşınca küçülüyoruz ama burada küçülmüyoruz. O yüzden öyle bir artısı da var buranın. Hayır. Hmm. Hocam siz nereye gidiyorsunuz? Burayı en sona kullanacağım, anlaşıldı. Hocam hadi. Hadi çok paytak paytak yürüyorsunuz. Koysam daha hızlı giderim. Neden böyle bir şey yaptım? Sen sor diye. Oo. Bunlar sadece gumbalar gelsin diye. Burada zaten bir şey yok. Bir tanecik kalmış. Ya buraya gelmemişim. Bir dakika. Tamam tamam tamam.
Şimdiki istikamet kilidi açmak için kapının oraya. Şu seviyelerde de hiç haz almıyorum. Öylesine gelip geçiyorum ama bir şey kaçırmıyorumdur umarım. Hmm. Bir güçlendirici, evet. Olmadı. Daha da kötü oldu. Şu kanatlar hızlı, unuttum. Gitti o kadar para. Çok komik. Ben sizi şöyle bir es geçeyim. Burada niye böyle bir şey var? Kanatlı olanların da şu huyunu seviyorum. Böyle tam hızlanmadan hareket etmiyorlar. Bir çekiç daha sallasanız o üst kat da tamamlanacak. O da işini hallede, halledene kadar ben bir sonraki görevi halledeyim hemen. Büyük Şavdan ola latest star. Ay yer çekimi var. Tamam hocam. Yanlış taraf.
Güle güle. Bir can. Ha, seni almayacağım. Seni en zor zamanında alacağım. Ki şu anda acelesi yok. Burada alabilirim. Keşke burada alsaymışım ya. Seni şurada çok güzel duvara sıkıştırıp can kasabilirim. Ama olmuyor işte. Bir de onun çatısını ekleseniz tam olacak. yüzde kırk yedi. Sen ne oldu da gene tırstın böyle? O adamın bu çok kötü. Koca R bir problemimiz var. Bunu yüksek sesle söylememeliyim. O yüzden burada gene bir Toad kurtarma görevi anlaşıldı hocam. Kırmızı Toad izinsiz mola verdiğimiz sırada kaçırıldı. Lütfen şef fark etmeden kırmızı Toad'ı geri getir, yoksa hepimiz yakalanırız. Görev yöneticisi. Taskmaster o demek miymiş? Şef fark etse bir şey olmaz aslında. Hatta benim için daha iyi olur. Ne tesadüf, Allah Allah. <laughs> Kaç kere öldürdüm. Bu da güzel bir can kasarım ben ya. Yani elini biraz daha yukarı atsan on olacak orası da neyse. Kırmızı Toad kaçırıldı, haberin olsun. Evet, kırmızı Toad sonunda geri geldi. Duvar olsun. Mario Teriyakileri şu anda köpeğin sıfırlamış olduğu kale yeniden restore ediliyor ve yarısı tamamlandı. Devamı için abone olun. İşte Discord'uma katılın falan filan biliyorsunuz zaten, söylememe gerek yok. Hadi kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.